Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Eski Krallık ve Birinci Ara Dönem işleyeceğiz. Bu ara dönemleri anlatmıştım. Eski Krallığın da hani Zoser, Keops, Kefren, Mikerinos, II. Pepi olaylarını geçen derste anlatmıştık. Yine Palermo Taşı ve Torino Papirusu'nun önemini yine belirtmek istiyorum. Çünkü onlar bizim erken dönem, Manetto dışında erken dönem Mısır kronolojisi hakkında direkt bilgi veren kaynaklar. Torino'da bulunduğu için Torino Papirusu diyoruz. Şimdi sülaleler öncesi dönem, birinci, ikinci sülaleler aslında bu erken krallığın prototipini bize yansıtmıştı. Burada eski Mısır'da firavunlar bize Mısır'ın mutlak hakimleri olarak karşımıza çıkıyor. Yani tanrılar dünyasının yeryüzündeki mutlak temsilcileri. Tanrısal varlık oldukları tartışılır. Yani öyle olduklarını düşünmüyoruz. İddia edenler olacaktır. Biliyorsunuz 4. Amenofis gibi veya tek tanrılı dine inanan veya tanrısal öğesini değiştiren firavunlar olacaktır ama onlar tanrılar birliğinin, tanrıların yeryüzündeki temsilcileri. Ama Anadolu, Mezopotamya'daki gibi ikinci planda değil de çok ön planda ve çok mutlak bir kavramı, eviniz yani Mısır'ın evi Firavun, onu temsil ediyor. Ana yurdu temsil ediyor. Dolayısıyla çok çok önemli bir kavram. Ürettiği materyal kültürden anlıyoruz. Yani biz eski çağ dünyasını daha çok nasıl tanımlayabiliriz? Yazılı belgelerden ve ürettiği materyal kültür kalıntılarından. Firavun öğesinin o kadar baskın olduğunu görüyoruz ki materyal kültürden. Onun gücünü de aslında bu materyal kültür üzerinden üretebiliyoruz. Yani bir Mezopotamya, Anadolu'daki kral tanımından çok veya çerçevesinden, yetkilerinden çok çok farklı bir yapı karşımızda. Ve dini referansları çok ağır basıyor. Evet, hep tanrılarla resmediliyor, onlarla ilişkili resmediliyor. Eski krallık döneminin ne yazık ki materyal kültürü kadar siyasi durumunu bilmiyoruz. Fakat Artık yani Keops, Kefren, Mikerinos, 2. Pepi'ye kadar uzanan süreçte bu insanların yine güney... Yani şunu unutmayın, Mısır'ın ilgi alanları çok fazla değişmiyor arkadaşlar. Yani dönem içinde tabii ki eski krallıkta daha kendi içinde seferler, askeri seferler, işte kültürel ilişkiler kuruyor. Fakat işte yeni krallıkta da Nubya, demin dediğim gibi Nubya daha güney çok önemli. Birinci Çağlayan'ın güneyi çok önemli. Çöl bölgeleri önemli. Sina bölgesi önemli çünkü yakın doğuya oradan geçmeye başlıyorsunuz. Ama yeni krallıkta daha da önemli oluyor. Çünkü büyük ordular, büyük siyasi organizasyonlar artık var. Yani Mısır işte bu Kadeş Savaşı'nı düşünürseniz büyük ordularla Kuzey Suriye'ye kadar gidebiliyor, Mitani ile savaşabiliyor veya diplomatik ilişki kurabiliyor. Hitit'le ticari ve diplomatik ilişkiler kurabiliyor. Dolayısıyla aslında hedef noktaları çok fazla değişmiyor yani. O yüzden her kralın işte birinci Çağlayan'a kadar sefer yaptı, Nubia'ya sefer yaptı, şuraya sefer yaptı gibi terimler yani çok fazla iç açıcı gelmiyor bu tür anlatımlarda. Onu hani detaylı olarak görmek isterseniz her biri için <laughs> mutlaka detaylı makaleler ve kitaplar vardır. Ama genel çerçeveyi biraz tartışmak gerekiyor ve bazı firavunlara tabii 2. Ramses'i tartışmak gerekiyor. Tabii ki Tutmosis'i tartışmak gerekiyor. Dolayısıyla önemli ve Hatshepsut yani sosyal açıdan önemli bir figür tartışmak gerekiyor. Bu Torin işte burada bir haritamsı bir şey var ve Mısır'ın ilk şeylerinin, firavunlarının ismi var. Palermo taşı üzerindeki şeyler önemli. Sülaleler öncesi dönemden bahsediyor. Ayrıca 5. Sülale Krallığı'nın yıllıklarıyla Mısır'ın taşkınlarından bahsediyor. Bu Palermo Müzesi'nde olduğu için bu Palermo taşı olarak tanımlanan bir taş. Yani kronolojik olarak demin Torin papirüsü, Palermo taşı ve Manetto. Manetto'yu ayrı sonraki derslerde ele alıyor muyum bilmiyorum ama kısaca değinmek gerekirse Mısır'ı işte belli dönemlere ayıran 30 sülale halinde ayıran Yunanlı tarihçi Manetho'dur. Manetho sayesinde biz Mısır'ın kronolojik çerçevesini ortaya çıkarıyoruz. Hala Manetho'nun bu listesine sadığız. Yani Eski Krallık birinci ara dönem, Orta Krallık ikinci ara dönem ve Yeni Krallık. Tutarsızlıklar var birçok yerde. Fakat Manetho'nun metni de yanlış okunmuş olabilir. Çünkü bazen görüyoruz 500-600 yıllık süreçler var birkaç firavun çerçevesinde. Bunları açıklamak biraz zor ama yanlış okumayla ilgili işler olabilir. Dolayısıyla veya yanlış yazım, Manetho'nun yanlış yazımı olabilir ama elimizdeki belki de en erken, en kapsamlı Mısır kronolojisine dair belge Manetho'nun kitabıdır. Dolayısıyla ona sadık kalıyoruz. Şimdi ilk hani Zoser Sakkara'da piramidi yapmıştı. Üçüncü sülale piramitlerinden, üçüncü sülale firavunlarından Zoser'de hani ismi bildik. Diğerlerinin tabii birinci, ikinci hanedanlığa ait firavunların ismini biliyoruz ama artık bunlar kendileri için büyük mezar anıtları yapıyorlar, yazıyorlar kendilerine ait olduklarını ve heykelleri artık var. Bu heykel ikonografisi de önemli. İşte karşıya bakan eller diz üzerinde tutulmuş bir taht veya işte sandalyeye oturan. Bu tabii birazcık şeyle ilgili. Hani o heykeli ayakta tutma tekniğinin daha sonra gelişmesiyle daha çok ayakta görmeye başlayacağız. Çünkü burada biraz şey sorunu da var. Heykeltıraşlık tekniği sorunları da var. Snofro kabartması bu sonraki şey firavunumuz. Burada da bir savaşta işte bir düşman askerini öldürürken resmediliyor. Elinde topuzu, sakalıyla Asyalı tabir edilen düşmanla savaşı. Bu da bize gösteriyor ki Yakın Doğu 3. sülalede veya 4. sülalenin ilk firavunlarının artık Yakın Doğu'ya seferler yaptıklarını gösteriyor. Keops, Kefren, Mikerinos piramitlerini anlatmıştım. Bunlar sırasıyla Snofro'nun çocukları.
Ve hani materyal kültür veya mimari açıdan eski krallığın en anıtsal dönemi olduğunu anlıyoruz ama ne yazık ki siyasi olarak bu insanların Keops, Kefren, Mikerinos'un ne yaptığını çok fazla bilmiyoruz. Ama kimi emareler yine Batı Çöl bölgesini, güneye, Nubya bölgesine ve Sina ve Sina'nın ötesine seferler yaptıklarına dair kimi emareler ve belgeler var. Heykellerin ortaya çıktığını söylemiştim. Yine burada Kefre'nin oturan heykeli sanırım Droid'den artık heykeltıraşlığın gelişmeye başladığını ve insan boyutunda heykel yapılmaya başladığını, hani ilk başta belirttiğimiz Firavun'un kaygısı ve görkemi ve hani ihtişamının artık materyal kültür ürünlerinde çok baskın olduğunu görmeye başlıyoruz. Daha önce de göstermiştim Kefre'nin heykeli. Mikerinos yine kraliçesiyle birlikte Mikerinos'un Vadi Tapınağı'nda bulunmuş heykel. Şimdi tabii biz ileride bunlara değineceğiz. Bu duruş pozisyonları, işte direkt katı karşıya bakış, eller iki noktada yumruk yapılmış, sol ayak önde veya işte yanında kraliçesi ona dokunuyor, omzuna yürüyor motifleri. Aslında hani bu ilk örnekler çok değişmeden geç döneme kadar devam ediyor bu şeyler. Ama hani burada da bir arkada bir burada gördüğünüz gibi bir kütle var, ona yanaştırılmış. Yine şeyle ilgili, teknikle ilgili, yani tek başına daha duramıyorlar. Onun çözülmesi gerekiyor. Yakın zamanda tabii çözülüyor. Bu yüksek kabartmalar da çok yaygın. Yani neredeyse üç boyutlu heykel gibi. Bu Mikerinos'un üçlü grubunu göstermiştim. Hemen Hathor var yanında. Burada da artık Yukarı Mısır'ın tacını, beyaz tacını takmış bir Mikerinos karşımızda. Dolayısıyla krallık ideolojisinin propagandasının artık yaygın bir şekilde eski krallıkla başladığını ve artık bir ikonografik yapıya dönüştüğünü, bir kurallar dizgisi çerçevesinde yine sol ayak önde, iki el yumruk yapılmış, katı karşıya bakan bir Firavun imajı.
Ciddi, sempatik değil. Sempatik olanlarını da göreceğiz. Sinirli, sempatik değil, karşıya bakıyor. Sert bakışlı, donuk ifadeli bir imaj başlangıçta karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi bu ikonografik yapı krallığının sonuna kadar devam edecek. Bu da Saura ve Koptus heykeli. Yine bir tanrısal grup kompleksi oturur durumda ve arkasında yine heykeli destekleyen bir yapı var, bir dikme var. Genel olarak özetlersek, dediğim gibi geleneksel olarak Libya, Nubya seferleri var. Altın Üç Sülale 2. Pepi ile sonlandırıyoruz. 2. Pepi dediğim gibi en uzun tahtta kalan firavun olarak tanımlanıyor. Güneyde işte Abanos, fil dişi, egzotik malzemelerin getirildiği bir dönem. Mısır'ın Sina üzerinden Suriye-Filistin bölgesiyle iletişimde olduğu bir dönem. Piramit metinleri, Palermo taşı ve Turin papirüsü bizim erken sülalelerle ilgili bilgi almamızı, veri almamızı sağlayan yegane örnekler olarak karşımıza çıkıyor. Ama nekropol alanları yine çok önemli. Yani bu dönemle ilgili dediğim gibi çok fazla hani yazılı belge yok ama anıt var. Bu anıtlar üzerindeki kimi yazıtlardan, kimi heykeltıraşlık örneklerinden bir eski krallığa dair bir yapı, bir tanım çıkarmaya çalışabiliyoruz. Bundan sonra birinci ara dönem dediğimiz dönem oluşuyor. Pepi'den sonra. Dediğim gibi aşağı Mısır, yukarı Mısır yine ayrı sülaleler tarafından yönetilmeye başlıyor. Birden fazla firavun ortaya çıkmaya başlıyor. Yani şu Mısır tarihi boyunca karşımıza çıkacaktır. İşte 11. 12. firavunlar, sülaleler aşağı Mısır'a. Yani bunlar aynı aileden veya aynı yapıdan gelen sülaleler de olmayabilir. Kimi kırılma noktaları oluyor. 200 yıllık bir ara dönem oluşuyor bu eski krallıktan sonra. Dediğim gibi yani genellikle işte hani piramit yapımına bağlanan ki o tek başına mantıklı değil bir süreç, bir kırılma, ekonomik çöküntü süreci ama bu tür kırılma noktalarına muhtemelen iklimsel değişiklikler, kuraklık dönemlerinin etkili olduğunu, daha çok etkili olduğunu düşünüyorum. O tabii kuraklık dönemi, bir çöküş döneminde bu tür mimarlık anıtlarında da büyük performans, büyük harcamalar yapmak çöküşü daha da hızlandırıyor. Büyük binalar yapmanın böyle bir handikapı var. Bu da hani ekonomik olarak krallığı zaafa uğratıyor veya işte bu nomelerin, valilerin, atanmış valilerin isyanına neden olabiliyor. Evet, bu bölümde de Eski Krallık ve Birinci Ara Dönemi ele almaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tekrar iyi çalışmalar diliyorum.